Hepinize selam arkadaşlar, ben Mert Azirelia. Bugünkü videomuzda projeden daha fazla skill puan almak için neler yapmalısınız? Bildiğim kadarıyla dilimin döndüğünce size anlatmaya çalışacağım. Hatam olursa veyahut da daha güzel bilgileriniz varsa lütfen yorumlarda paylaşmayı ve bizi de bilgilendirmeyi unutmayın. Oyun yeni olduğu için bir şeyleri yanlış bilebiliriz, eksik bilebiliriz. Bu gibi durumlarda birbirimizle yardımlaşarak bunun doğrusunu bulabiliriz. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize keyifli seyirler. Umarım iyisinizdir. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur arkadaşlar. Beni soracak olursanız ben iyiyim. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar yaptığım araştırmalara göre ve tahmin yürüterek de aynı zamanda size birkaç yol göstereceğim. Birkaç pratik bilgi paylaşacağım. Şimdi öncelikle her şeyden önce projeye geldim. Projeye git dedim. Seferler hakkında dedim. Benim burada bir şey dikkatimi çekti. Burada sıfırlanacak olanlar envanterimiz, taslaklarımız, bunlar da aynı zamanda para değeri taşıyor sattığımız zaman. Paralarımız, bu taslaklar ve paralar yetenek puanı verecek mi bize? Bunu bilmiyorum. Bilen varsa lütfen yorumlarda paylaşsın. Çünkü ben İngilizce kanallarda da baktım, Türkçe kanallarda da elimden geldiği kadar araştırmaya çalıştım. Bununla alakalı daha ilk sefer olduğu için sanıyorum kimse bilmediği için bir şey paylaşmamışlar. Burada deneme yanılma yöntemiyle yapacağız. Şimdi buraya geldiğim zaman şurada bir şey dikkatimi çekti benim. Diyor ki her şeyin sıfırlanır. Ayrıca ayrılmadan sonra Zulan'daki eşyaların değerine bağlı olarak bonus yetenek puanı da kazanırsın diyor. Zulan'daki eşyaların değeri diyor arkadaşlar. Burada bu paradan bahsetmiyor. Bu parayı dahil edecek mi etmeyecek mi bilmiyorum. Dolayısıyla ben sadece envantere odaklanacağım 15 Aralık'a kadar. Bilmiyorum, isteyen para da tutabilir ama ben paranın sayılacağını düşünmüyorum. Kendi düşüncem bu şekilde. Şimdi envanterimizi nasıl maksimum düzeyde pahalı şekilde tutabiliriz? Bunların hepsini nasıl yapacaksınız? Nasıl kolay farm atacaksınız? Hepsini bu videoda tek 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 göstereceğim size. Bu videonun içinde oynayış videosu da olacak. Bu sadece bir anlatım videosu olmayacak. Şimdi normalde envanterimiz nedir? Bu şekilde kategoriye ayırırsın. Bu şekilde hepsi kendi kategorisinde ayrılmış bir şekilde durur. Bunu şöyle yapacağız. Değer yaptım ben. Şimdi baktığınız zaman kasetlerin tanesi 10.000. Ben bunları satma taraftarı değilim. Çünkü bu silah bile, Erendiz bile şu anda 27.500. 3 tane kaset biriktirdiğiniz zaman 30.000 değeri var. Yani bu ne demek? Kafadan bir tane daha Erendiz'imiz varmış gibi oyun bize bir yetenek puanı verebilir. Dolayısıyla ben bunları saklamayı tercih ettim. Bunları satmıyorum. Bir de şunu sorabilirsiniz. Her zaman boss kesemiyoruz. Bu kadar itemimiz olmuyor. Nasıl yol izleyeceğiz? Hepsine bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle kendimize cinsi fark etmez yüksek bir silah kalıbı bulacağız arkadaşlar. Betine olur, Bora olur, şu olur, Vaşak olur ama bu çok zor. <laughs> Yani 12 kişi de falan varmış şu anda. Çok çok zor ama çok da güzel bir silah. Kullanmaya kıyamıyorum, böyle duruyor. Yanardağ da çok güzel bir silah. Yanardağ da durur. Şimdi arkadaşlar şunların blueprint'i kısmen şuna göre kolay. Zorluk derecesine göre sıralarsak en zoru Vaşak, sonra Vulcano yani Yanardağ, sonra Bora, sonra Bettina. Şimdi arkadaşlar bu silahlar neden değerli? Bu silahların basic hali şu anda en pahalı silahlardan olduğu için. Yani şöyle bakın, şu eklentileri çıkarayım. Şu anda silahın değeri 18.000. Avcıya geleyim.
Silahın değeri 17.000. Ama bunda şöyle bir şey var. Avcı da orta şarjör yapmak için sizden yay istiyor. Yayı bulmak da çok zor. Dolayısıyla bu çok çok mantıklı olmuyor. Bunu eşyaları koyduğumuzda bu 21.000 yapıyor. Avcı da biriktirebilirsiniz bu arada. Fena bir seçenek değil ama bunları yapabiliyorsanız bunlar çok çok daha işlevsel. Çünkü şuna bakın, 48K, 44K. Yani 44K nerede? Baktığınız zaman 21K nerede? İkisi yine mavi olsa hadi katsın katsın 5000 daha katsın. 26.000 nerede? 44.000 nerede? Diye düşünüyorum ben. Şimdi böyle bir silah blueprint'i buluyoruz. Bir de kendimize şöyle tutamaç, namlu ve dipçik blueprint'i buluyoruz. Bunlar en az mavi veya pembe olmak zorunda arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Burası da 5000, bu mavi. Bu da 5000. Bu da 5000. Yani mavi ile pembenin arasında baktığınız zaman bir değer farkı yok. Tamam, bu biraz daha epik gibi gözükebilir pembe olmasından kaynaklı, özelliklerinin işte fazla olmasından kaynaklı falan ama değeri aynı. Biz şu anda neye odaklanıyorduk arkadaşlar? Paraya odaklanıyorduk. Yani illa bunları bulacaksınız diye bir şey yok. Bunların mavisi de olur. Bunları koyuyorum. Şimdi ben nasıl bir yol izliyorum arkadaşlar? Hemen ondan bahsedeyim. Seferden geldim. Üstüm dolu. İşte silahlar aldım, eklentiler aldım, bir şeyler aldım. Direkt şuradaki blueprintlerden hangisi mantıklıysa, ki şu anda avcı ve şu ikisi çok mantıklı. Hatta şundan da en son yapabiliriz belki biraz daha. Mesela Bora. Burayı yapıyorum buradan. Hatta yapayım bir tane daha. Zaten yapacağız. Sorun değil. Direkt size göstermiş olayım nasıl yaptığımı. Buradan bir level Bora'yı açtım. Şunu kategori yapalım tekrar. Çünkü o bayağı aşağı indi. Şu an bir level Bora. Buna yükselt diyeceğim. Yükseltelim. Elimizden geldiğince. Eksik mi kaldı? Tamam. Bunu da nereden bulacağınızı açıklayacağım bu arada. Hepsine tek tek değineceğim. Nasıl yapacağınızı da tek tek göstererek anlatacağım sizlere. Şu anda bunu 4 level yaptım. Bunu hiçbir şekilde kullanmayacağım çünkü dayanıklılığının inmesini istemiyorum. Bir silahın dayanıklılığı ne kadar azsa değeri o kadar düşüyor arkadaşlar. Buna uygun eklenti bulmam lazım. Ne yapıyorum? Geliyorum. Çıkardığım blueprintlere. Silahçı dedim. Burada ne yapabiliyorum? Şunu yapabiliyorum mesela. Yaptım. Bant istiyor. Bant alabiliyor muyum tüccardan? Hemen onu da göstereyim. Bant alabiliyorum. Aldım 5 tane bant. Çok fazla yaptım. O yüzden bantım bitti arkadaşlar. Şimdi bunu aldım. Buraya geldim tekrar. Atölye, silahçı. Neyim eksikti? Buna dipçik takılmıyordu. O yüzden bunu yapacağım. Buraya dipçik takılmıyor. Bir de yerden bir yerden şarjör bulduğum zaman yeşil veya mavi bunu da ekleyeceğim. Bu silah ne kadardı? 22.000'di. Sadece 2 tane eklenti koydum. 32.000 oldu. Mavi şarjörü de bulup buna koyarsam bu nereden baksanız 40, bir de 4 level olduğu zaman 42.000 kadar değeri olacak arkadaşlar. Bunu Bettina'ya da yapabilirsin aynı şekilde. İşte Yanardağ'a da yapabilirsin. Hepsine yapabilirsin. Umarım bu kısmı açıklayıcı bir şekilde anlatabilmişimdir arkadaşlar. Şimdi gelelim, iyi hoş diyorsun ama ben bu blueprintleri nereden bulacağım? Bunları yapacak malzemeyi nereden bulacağım diye soracak olanlar olacaktır illaki. Hemen anlatayım arkadaşlar. Bettina hemen hemen her map'te düşüyor. O yüzden bunun spesifik bir yeri var dersem yalan söylemiş olurum. Çünkü bana 3-4 tane düştü ve nereden düştüğünü hatırlamıyorum bile. Bora'yı şuradan düşürdüm.
Baraj savaş alanında gece baskının modunda incele diyelim. Şuradaki evlerden düşürdüm Bora'yı. Aynı zamanda efsanevi dipçiyi de yine buradaki evlerden düşürdüm arkadaşlar. Gece baskınında düşürdüm. Bu çok önemli bir ayrıntı. Çünkü kalıplar gece baskınında düşen kalıplar olarak ve gündüz normal oyun kalıpları olarak ikiye ayrılıyor. Her map'in gece düşen blueprint'i de var, kalıbı da var veya şeması da var. Artık bazı arkadaşlar buna da takılmış, niye şema demiyorsun da işte kalıp diyorsun diye. Çok fark etmez. Gece düşen blueprintler de var, sabah düşen blueprintler de var. Gece düşeni sabah bulamıyorsunuz. Sabah düşeni de gece modunda bulamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bunu çoğu kişi bilmeyebilir. Özellikle bir şeyler öğrenmek için geldiyseniz muhtemelen bu bilgiye hakim değilsinizdir arkadaşlar. Evet. Şimdi bunları bulduk. Eklentiler tamamen şans. Hani onu nereden çıkar bilmiyorum. Dediğim gibi dipçiyi sadece gece modunda aldım. Diğerlerini hatırlamıyorum. Kendine eklentiyi buldun. Silahını buldun. Tamam, bunu nasıl yapacağız? Öncelikle arkadaşlar şurada baraj savaş alanında tam olarak şurada bir Raider geçidi var, gördünüz mü? Kızıl Göller geçidi. Bunun etrafında bir tane Raider zulası oluyor arkadaşlar. Şurada bir yerde. Şu kısımda. Hatta şu arkada değil, şu ön taraflarında bir tane Raider zulası oluyor. Yeri değişiyor bu arada. Ondan silah parçası çıkma ihtimali çok yüksek. Çünkü ben 3 tanesinin 3'ünü de oradaki Raider zulasından aldım. Hemen göstereyim hangisi olduğunu. Atölye, dönüştürücü. Şu gördüğünüz orta silah parçaları, hafif silah parçaları ve ağır silah parçalarının hepsini oradaki Raider zulasından aldım arkadaşlar. Aynı zamanda o Raider zulasından da avcı çıkabiliyor. Yani Raider zulalarının hepsinden avcı çıkabiliyor. Bilginiz olsun. Başka zulalardan da buldum bu arada. Ama sürekli o üçünü de ilk üç parçamı oradaki Raider zulalarından buldum. Bilginiz olsun. Onun dışında bunları hallettik. Benden bunu yapmak için ne istiyor abi? Hemen bakalım. Benden bunu yapmak için ne istiyor mesela? Bora yaparsam benden Exodus modülleri istiyor ve manyetik hızlandırıcı istiyor. Manyetik hızlandırıcıyı yine normal loot yaparken düşürebilirsiniz ve aynı zamanda bossların içinden de tüm parçalarından ekstra birer tane manyetik hızlandırıcı düşüyor. Boss savaşlarına katılıp yere düşen itemleri alabilirseniz kolay bir şekilde kasabilirsiniz. Veyahut da benim son dönemde bu gibi mor eşyalar lazım olduğu zaman geliştirdiğim bir yöntem var. En basic loadout'um neyse işte Burletta, düşük zırh vesaire giriyorum. Stella Montis map'ine gidiyorum arkadaşlar. Stella Montis map'inde üstümde var mı item, bozdurmuş olmam lazım ama varsa göstereyim. Stella Montis map'inde bunun gibi pembe eşyalar düşüyor. Değişik değişik. Bunlara gelip geri dönüştür dediğinizde size manyetik hızlandırıcı veren pembe eşya var. Karmaşık silah parçaları veren var. Exodus modülleri veren var. Dolayısıyla Stella Montis map'inde yağmalama mod 3'ü yapabilirseniz daha iyi olur. Çünkü bunun 3 tane gizli yuvası var. Orada ölseniz bile sorun değil. Aldığınız pembe itemleri direkt buraya atın. Burada 3-4 tane pembe item olursa nereden baksanız bunların zaten bir silahını bitirmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu şekilde kasabilirsiniz. Veyahut da normal loot yaparak, gizli oda anahtarı açarak bunlara erişebilirsiniz. Evet, bu bu şekilde. Peki bunu yaptık. Peki abi bizden geliştirmek için ne istiyor? Hemen ona bakalım. Nerede Bora'mız?
Yükselt dedim. Benden gelişmiş mekanik bileşenler istiyor ve orta silah parçaları istiyor. Orta silah parçalarını nasıl bulacağınızı zaten anlattım size. Gelişmiş mekanikleri de bulmak için arkadaşlar çok güzel bir yöntem var. Hatta bana da lazım olduğu için ben de gireceğim. Birazdan göstereceğim. Arkadaşlar baraj savaş alanında özellikle şuradaki evlerde ve şuradaki evde, aynı zamanda şuranın üst katında, şuradaki Raider Zula'sında benim size ikinci videoda anlattığım çok güzel yerler buldum size göstereyim dediğim yerleri hala lootluyorum. Kaç gün oldu oynayalı, kaç saattir oynuyorum. Hala buraları lootluyorum arkadaşlar. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Hem PvP çok fazla değil. İnternette birçok PvP videosu var. Özür dilerim. PvP olmayan root videosu var. Abi video 120 bin izlenmiş. Herkes oraya gidiyor. Herkes gittiği zaman ne anladım abi? Zaten bir yere gitmeye çalışıyorsun. 10 kişi var. Çıkamıyorsun oradan yani. Bir şekilde biri sizi öldürüyor. Eskaza çıktığın var ama bir de orada kaybettiklerini düşünürsen bence çok worth değil. Şimdi buraya niye gidiyoruz? Ve burada ne yapıyoruz? Arkadaşlar öncelikle geliştirme itemini en basic mekanik bileşenleri yapmak için bizden demir ve kauçuk parça istiyor. Buradaki evlerden bu itemler çok rahat bir şekilde çıkıyor. Ayrıyetten bu evin ve şu evlerin en alt kısmında sağda bir küçük bir depo gibi bir yer var. Jeneratörün durduğu bir yer. Oradaki raflarda mıknatıs, metal yay, kablolar, yani size gereken tüm yeşil itemler, bantlar, yine aynı zamanda eklentileri yapmak için tüm gerekli bileşenleri o evin altlarında tek tek koyuyorlar arkadaşlar. Zaten ben birazdan gittiğim zaman size göstereceğim. Burada sizi en çok zorlayacak parçalar demir ve metal yay. Ya bu ikisini bulmak birazcık hani çok lazım olduğu için buluyorsunuz ama yetmiyor. Şu anda yeryüzünde toplamda 115 saat geçirmişim ve 115 saat oynama süresinde ben hala oradayım. Orayı da tavsiye ediyorum. Ama tabii bu videodan sonra da birkaç kişi oraya giderse biraz daha fazla PvP dönebilir ama benim videomun öyle çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Çünkü bizim kitlemiz belli arkadaşlar. 1000-2000 kişi izliyor. Tutup da 150 bin kişinin izlediği video mu daha mantıklı yoksa 1000-2000 kişinin izlediği yerler mi daha mantıklı? Burayı deneyip kendiniz görebilirsiniz. Evet. Şimdi bana ne lazımdı? Dönüştürücü. Bunu yapmak için mekanik bileşenler, metal yay lazım. Bu zaten tüm silahları yükseltmemize yarayan mekanik bileşenler, gelişmiş mekanik bileşenler. Bunun için mekanik bileşen artı yay lazım. Bunun için de metal parça ve kauçuk parçalar lazım. O zaman geçelim bakalım nasıl kasıyorum. Ben size onu tek tek göstereyim. Evet arkadaşlar, loadout kısmım bu şekilde. Bunun pembe olmasına takılmayın. Bu biraz maliyetli olabilir. İşlemci falan istiyor sizden çünkü. Siz normal yağmalama mod 2'de kullanabilirsiniz. Hiçbir zarar olmaz. Hatta faydası olur. Çünkü onun ekstra slotları var. Burada 3 tane slotu var. Burada 2-3 tane daha fazla slotu var. O yüzden çok daha işlevsel olabilir. Hem de hafif zırh kullandığı için çok daha hızlı bir şekilde koşabiliyorsunuz. Ben ne olur ne olmaz belki bir PvP çıkar bir şey olur diye bunlarla giriyorum.
Ama genelde yağmalama mod 2'de kullanıyorum. Burletta'yı kullanıyoruz. Burletta 4 seviye yapmanıza gerek yok. Çünkü aşağıda görmüş olduğunuz üzere sadece yeniden doldurma süresini yükseltiyor. Bunu ben yükseltmedim. Birinden düşürdüm. 4 seviye diye taktım. Öyle devam ediyor. Burada sis bombası almanız önemli. Sis bombası hem biri sizi arkadan sıkarsa kaçmanıza yardımcı olabilir. Hem de ekstrak yaparken, yani çıkış yaparken ortaya attığınız zaman çok rahat bir şekilde genelde vurulmadan sizi maçtan çıkarıyor. Raider anahtarım var. Bazen baba adamlar gelebiliyor karşınıza. Avcılı falan böyle 4 level işte boralı adamlar falan gelebiliyor. Öyle güzel bir silah bulursam direkt Raider anahtarıyla çıkıyorum. Veyahut da çok yüksek loot yaptıysam, tüm evleri gezebildiysem, üstümde fazlaca materyal varsa gidip o çıkış noktasıyla uğraşmıyorum. Direkt Raider anahtarını basıyorum ve çıkıyorum. Bunu neden alıyorum? Bu zorunlu değil. Bu tamamen opsiyonel. İsteyen kullanabilir. Eve gireceğiz. Altta girerken ayak sesi duyduk. Adamın orada olduğunu biliyoruz. Direkt adama üstünlük sağlamak için en üst kata falan bununla çıkıp adamın kafasını karıştırabiliyoruz. Bunu da maçta denk gelirse size göstereceğim. Geçelim maçımıza. Şimdi hastaneye yakın doğduğum için test binasına direkt oraya gideceğim. PvP dönebilir ama çok sorun değil. Beni görecek misin? İyi, görmedi gibi. Dakika 29'da doğduk. Gayet güzel. Eğer bu kadar yakınsanız çok hızlı bir şekilde koşabilirsiniz. Genelde kimse olmaz. İlk giden genelde siz olursunuz. Kamerayı patlatmıyorum. Biri gelirse duymak için. Direkt buradan içeri girdim. Direkt buradan loot'uma başlıyorum. Direkt gördüğünüz gibi kabloyu aldık bile. Kablolar önemli. Bunları parçalıyorum bu şekilde. Arkadan birazdan taretler sıkacak. Bunları da parçalıyorum. Bunu alıyorum. Biri geliyor galiba şu anda. Pompalıyla geliyor hem de. Bantımızı alıyoruz. Buradan pilimizi alıyoruz. Buraya mı geliyor? Nereye gidiyor anlamadım. Kablomuz, paralarımız. Kumaşı atabilirim duruma göre. Oo, adam geldi. Ne gördü mü acaba? Oo, çok kötü oynadım bu arada. Çok kötü oynadım. GG man, I'm sorry. Yapacak bir şey yok abi. Çok kötü oynadım. Bugünün ilk oyunu da arkadaşlar. Biraz elim soğuk o yüzden. Aç hadi. Bir daha geliyor. Oo, savaş çıktı orada. Ne oldu lan? Günün beyler.
Oh man, I'm friendly, man.
Başlangıç loadout'ı, o yüzden çok önemli değil. Yayımızı aldık. Güzel. Alttan biri daha geliyor galiba. Buraya ne oldu böyle ya? Ha, plastikleri salacağım galiba. Normalde bu kadar PvP çıkmıyor burada. Normalde en fazla bir kişi falan geliyor. Sende ne var? Sen de mi başlangıçsın? Oo, güzel. Okey. Tamam. Gayet güzel loot aldık bu arada. Buradan da geliyorum. Aç hadi. Güzel loot aldık. Ölmeden gidebilirsek iyi olur. Loot aldım parçamı da. Şunu saldım. Avcı da geldi. Ha, bantı atıyorum mecbur. Bunu da almam lazım. Buraya koydum. Bunu kablonun yerine koydum. Yani. Okey. Şu an lootumuz gayet iyi. Direkt Reader anahtarına basıp çıkıyorum arkadaşlar. Buradan böyle atladım. Buradan tuttum. Direkt şuraya koşuyorum. Soluma bakayım, oradan yemeyelim bir. Biri sıkar çünkü bize. Gayet iyi loot. 5 dakikada arkadaşlar. Avcı 4 level örs bir şeyler. Koş abi. Direkt bastım şırıngamı. Kayarak basarsanız böyle daha hızlı olur. Direkt o dediğim Raider Zulası'nın olduğu yere geliyorum. Bu kadar abi. 5 dakikada. Neler aldık bakalım abi. Avcımız var, gayet iyi. Bu silahları tutmuyorum. Direkt bir seviyeye ses alıyorum. Oha. Oha, silaha bak. <laughs> Çok iyi. Şöyle bir şey yapacağız o zaman. Buraya geldim. Şunu şuraya koydum. Zımbayı da buraya koydum. Şunun itemini değiştirdim şununla. Okey. Bu 48 bindi, şu an 51 bine çıktı. Okey. Bazen böyle şaşırtıcı şeyler de olabiliyor. Şöyle ihtiyacı olan ne var? Yanardağının birine koyayım şunu. Orada ziyan olmasın. Tamam. Buna bakacağım. Bunu halledeceğiz. Envanterimi nasıl düzenliyorum? Öncelikle satmam gereken eşyaları satıyorum. Şunu sattım. Şunu satıyorum. Bunu kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü basması uzun sürüyor. Başka satacak bir eşyamız yok. Bunları satıyorum. 12K cepte. 2 seviye. Ama şunun şeyi de güzelmiş. Bunu da alalım. 2 seviye kaçak. Genelde bunu basmaya harcamıyorum eşyalarımı. Gördüğünüz gibi gelişmiş mekanik bileşenler falan da aldık oradan. Ağır silah parçaları aldık. Avcı. Bunu aldım. Dayanıklılığı yüksekse basıyorum arkadaşlar. Değilse önce tamir ediyorum. Şu an 95, fena değil. Yükselt diyelim.
Gördünüz mü? Kapa gibi bir tane 4 level avcımız oldu. Yine buna eklentilerini, bantımı aldığım zaman yine eklentilerimi buna yapıştırıyorum ve stoğa atıyorum. Sen de git. Bu zaten vardı. Pillerimiz lazımdı. Bu lazım, bu lazım. Örs. Bunu mesela şu an dayanıklılığı 30. Ben bunu ekstra kaynak harcamam. Bunu sadece silahım kalmadığı zaman alırım. Ölürsem ölürüm diye bunu koyarım. Bu kadar. Bulettamı aldım. Yine zımba aynı şekilde silahım kalmazsa 4 levelleri genelde atmıyorum böyle eşyalı olanları. Bunları ayırıyorum köşeye. Boş yere niye para vereyim abi silaha? Bak burada bir tane daha var 4 level zımba. Giriyorum kalabalık bir yere gideceğim zaman zımbayla. Çıkabilirsem çıkıyorum. Çıkamazsam zaten bir şey kaybetmedim kafasıyla bakıyorum. Mantık bu arkadaşlar. Şöyle fazla mermileri alın. Boş yere yer kaplamasın. Ben genelde böyle full stack mermileri tutuyorum orada. Evet, bunlar gitsin. Bunlar gitsin. Sen git. Sen git. Sen git. Ve sen git. Şu an 3 tane güzel dipçiğimiz var. Dursun. Yer kalmazsa şunlardan birine çakarız. Orada bekler. Namlu ağzını seviyorum. Örse falan çok yakıştırıyorum. Kaçak ve örse. Mesela bu kaçakta varmış. Şu kaçağın şeyi dandik. Bunu al buraya koy. Kullanırsak güzel iş yapabilir. Onun dışında örste modsuz olan var mı? Mesela şunun modu dandik. Bunu aldım çıkardım. Bununla değiştirdim. Bunu da bozdurdum. Ekstra 5 tane metalimi aldım. Bombalarım gelmiş ekstra bir yerlerden. Bunları da aldım, zuladım. Bunlar ekstra gelmiş. Bunları zuladım. Yine gördüğünüz gibi Basic Loadout'tan devam ediyorum. Nasıl envanter boşalttığımı merak ediyordunuz. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Umarım şu evlere yakın bir yerde atar. Size de o lootları gösterebilirim. Yayları falan gösterebilirim. Demin girdim, o kaydı sileceğim çünkü benden önce biri lootlamıştı. Çok verimli olmadı. Evet, direkt evin orada doğduk. Gayet iyi. Hemen yardıralım o zaman. Direkt bu odaya geliyorum. Hop, bir tane yay burada. Bunun üstünde bazen oluyor. Bunu kırınca bazen çıkıyor. Masanın üstünde olabiliyor. Bunun içinde loot oluyor arkadaşlar. Hemen işlemcimizi alalım buradan. O dolap kapalıysa oraya girmeyin. Zaman kaybetmeyin. Bu silahları PvP yoluyla da alabilirsiniz ama arkadaşlar genelde PvP'nin döndüğü yerlerde 10-15 kişi oluyor. 10-15 kişi, yani ikisini öldürseniz diğeri gelip sizi daha kalkan basmadan arkadan öldürüyor. O biraz can sıkıcı bir durum. Çok fazla silah sesi geliyor. Nereden geliyor acaba o kadar? Yeşil skill ağacında bir şey kırınca item düşme olayı var. Bazen metal yay da düşüyor. Bunları alın o yüzden. Veya bakın metal yay mı düşmüş diye.
Şey diye düşüneniniz olabilir. Hani her şeyi topladın, nasıl endgame'sin falan diyen olabilir arkadaşlar. Çok fazla silah yaptım. Temel malzeme açığım çok fazla. O yüzden hemen hemen her şey lazım. Özellikle metal ve metal yay inanılmaz lazım silahlar için. Sabırlı olacağız. Orada zaman kaybetmeye gerek yok. Güzel bir şekilde burada. Belki birini kesip onu da silahını alabiliriz. Bu da bir movement'tı arkadaşlar, bilginiz olsun. Tam ucundan depar taklası atarsanız o mesafede şey olmuyor. Mıknatıs var. Mıknatısları istiyorum. Neyi atabilirim? Şunu atalım. Var mı burada bir şey? Yok. Devam edebiliriz. Kapı kapalı. Masada bir şey yok. Ucunda bir şey yok. Buna boş yere yaklaşmanıza gerek yok. Ucunda bir şey oluyor bunun açabildiğiniz zaman. Böyle küçük trikleri de vereyim size. Boş yere zaman kaybetmeyin. Sensörler ve şey. Bunları istiyoruz. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Ya çok elzem lazım değil şu anda. Onun dışında plastik çok lazım değil. Ama sensör lazım. Raiders Zulası duyuyorum şu anda. Ona da bakacağız. Unutmazsak. Burada bir şey yok. Buradan anahtar da fazla atıyor arkadaşlar. Yani 5 evi lootlarsanız ve hepsini siz lootlayabilirseniz, her şeyi de açarsanız genelde bir tane anahtar çıkıyor. Onu da söylemiş olayım. Onda bir şey yok. Yay atsa güzel olacak da atmadı. Sen nesin bant? Gel. Burada bir şey yok. Bu kırıksa buraya yaklaşmanıza gerek yok. Bilgisayarın üstü açıksa gitmenize gerek yok. Burada dolap yok zaten, bitmiş. Tamam, diğer evlere bir gidebiliriz. Burada bazen birileri sizi çıkışta bekleyebilir. Dikkatli olun. Güzel ses kasın. Eğer ses vermeden geldiyse de artık olabildiğince dikkatli olun. Şu an lazım olmayan, elzem lazım olmayan şu var. Aha. Biri geliyor. Geldi ve gitti galiba.
Üzgünüm dostum. Belki güzel bir silah falan çıkarsa bundan. 4 level kaçak. Gayet iyi. İşlemciler. Metal parçalar. Bunu da boz. Bunu da boz. Bunu alalım. Artık eleme zamanı geldi. Mıknatısı eledik. Bombayı eledim. Sensörleri istiyoruz. Bunu istiyorum. Bunu da değiştireyim. Bunu istiyorum. Bunu da pille değiştirelim. Gerek yok bunu almaya, pembe falan ama cırt item. Kabloları alalım. Onun dışında başka bir şey. Mod bileşeni lazım. Tamam, kimyasalı salalım. 18 tane varmış. Bu adam bu evi lootlamış arkadaşlar. Oraya gitmeye gerek yok. 4 level kaçak da aldık. Raider anahtarı kullanabiliriz. Şu an Word. Adam da muhtemelen Raider anahtarı kullanmaya gidiyordu. Yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Kimseye güvenmiyorum arkadaşlar. Siz güvenebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Ben kimseye acımıyorum abi. Çok fazla kazık yedim. Çok fazla dolandırıldım. O yüzden kimseye güvenmiyorum arkadaşlar. Şimdi tekrardan nasıl envanter dizdiğimi göstereyim. Videoyu da burada bitirelim. Evleri de gösterdim. Diğer hastaneyi de gösterdim. Test binasını. Bence yeterli. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Gördüğünüz gibi burada şarjörü var. Hangisinin şarjörü eksik? Bunda yok mesela. Direkt bu şarjörü buna taktım. Artık bu silah da hazır. Bunları satacağız. Bant yerim falan yok. Şimdi ne yapacağız? Hemen onu söyleyeyim. Horozumuz fullenmiş midir? Yok. Böyle bir şey yapacağız. Önce bir tane sığır kuyruğu gerek yok. Kumaş gerek yok. Böyle bir envanter boşaltı yapalım. 4 tane basit patlayıcı sat gitsin. Antiseptik yani çok gerek yok tutmaya. Normal bandajlar daha iyi bence. 5 tanesi teklendiği için bu arada. Bunu satalım. Böyle bakıyorum, bunları kullanıyoruz. Yine kurt sürülerim bu arada 22-23 tane oldu. Yakın bir zamanda part 2'si de gelecek. Şu mermiyi satalım. Oo, seni ben seçmedim bu arada bak. Az daha gidiyordu 4 level silah arada. Bazen böyle bug'a giriyor arkadaşlar. Veyahut da tıklıyorsunuz görmüyorsunuz benim gibi. Sat diyorum. Şuradan bir kontrol edin. Ben geçen öyle bir pembe silah sattım yanlışlıkla. Ne gitti onu da görmedim valla. Bastım direkt uçtu gitti. 274'e düştü. Şimdi tekrar geldim dönüştürücüye. Önce bir horozumu alayım. Dönüştürücü. Direkt buradan mekanik parçamı yapıyorum. Gördüğünüz gibi bayağı da yaptık, 15 tane. Bir tane yem varmış. Bir tane bundan yapabiliyorum. Okey. Patlayıcı yapabiliyorum. Yağ ve basit patlayıcım olduğu için. Bunu yaptım. Tamam. Buradan bunu yapabilirsiniz. Reader anahtarı için bunu istiyor çünkü. Bunu istiyor daha doğrusu. Kablo da kasmıştık hatırlarsanız. Kablomuz olduğu için bunu yapıyoruz. Bir tane elektrik bileşenim artıyor genelde burada. Bundan da şunu yapıyorum.
Patlayıcı da ya bunu yapıyorum. Sensörüm azaldıysa bunu yapıyorum arkadaşlar. Hadi bunu yapalım. Sensörüm azalmış. Evet. En son yerimiz yoktu. Düşüyorduk. Bakalım son durumumuz ne? Kabloyu satacağım. Kablom fazlasıyla var. Tekrardan bunu aldım. Tekrar bakıyorum. Ne yapabilirim şu anda? Elimden ne gelir? Bakıyorum tekrar. Bu teklileri üstüme alıyorum. Bunları satıyorum da dediğim gibi. Kimyasallarla da şey yapıyorum. Onu söylemeyi unuttum. Şuradan sis bombası yapıyorum. Yine bir tane reader anahtarı yapıyorum kullandığım için. Buradan anahtarı getirdim. Çektim buraya. Sensörler, orta kalkan, avcı. Bunu bir yere monteleyelim. Orada yer kaplamasın. Şöyle avcılarda namlusu olan var mı? Yok. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu şunun üstüne koyalım. Bunu dönüştürelim abi. Bu gitsin. Şunu yer kaplamasın diye koyacağım bunu. Sonra düzeltirim arkadaşlar. Tamamen yer kaplamaması adına koydum. Kullanacağımdan değil. Bunu da halledeyim. Şunu da şuraya koyayım. Bunlara daha sonra ihtiyacım oldukça çıkarıp kullanacağım. Bunu koyduk. Onun dışında boramızı koyduk. Bu teklileri üstüme alıyorum burada yer kaplamasın diye. Kumaşları satıyorum. Çok lazım olmuyor. Evet. En son yerimiz yoktu. Sığdıramıyorduk. Ne yaptık? Şu anda 275. Olay bu arkadaşlar. Bu videoda ne kazandık? 4 level avcı yaptık direkt. 4 level kaçak aldık adamdan. Onun dışında 4 level örs falan aldık. Bir şeyler yaptık. Bu minimalde ölmeden sakin sakin yavaş yavaş benim gibi kasarsanız eğer ki hiç zaman kaybetmeden emin olun en üst seviyeye çıkacaksınız ki ben şu anda en üst seviye değilim. Benim de çok fazla açığım var. Çünkü bu silahları yapmaya başladığım zaman çok malzemeler gitmeye başladı. Silah nasıl yapılır? Blueprintler nereden bulunur? Hangi nereler lootlanır? Temel malzemeler için nereye gidersiniz? Bunların hepsini kısaca size anlattığımı düşünüyorum. Daha fazlası için abone olmayı, bana destek olmak için bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.